Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SIKIYSA Yap serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bu serimizde YouTuber'ların meydan okumasına cevap veriyoruz ve biz de onlara meydan okuyoruz. Bugün Emre Kara'ya meydan okuyacağız arkadaşlar. Nasıl bir meydan okuma diye soracak olursanız duvar basma hakkında duvar basma challenge olarak meydan okuyacağız. Bunu söyleyebilirim. Bu şekilde daha fazla meydan okumanın gelmesini istiyorsanız, daha farklı YouTuber'lara da gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? İlk olarak bir deponun dolu olması lazım. Şu şekilde max olmasa da olur, yani hepsi dolu olmasa da olur. Elimizde 11 milyon 424 bin altın, 11 milyon 843 bin de iksir bulunuyor. Arkadaşlar ilk olarak 4 tane depo doluyken duvar basıyoruz. Sonra ganimet kasıp depolarımızı dolduruyoruz. Bir 4 tane daha duvar basıyoruz. Toplamda 8 tane duvar basmayla Emre Kara'ya meydan okuyorum. Emre'ye de şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Sinsi Goblin'le ganimet kasacağız. Hem ölü köylere hem de normal köylere elimizden geldiğince tüm ganimeti olan köylere saldıracağız. Tabii ki tüm saldırılarımı paylaşamayacağım. Genellikle fazla ganimeti olan köylerin saldırılarını paylaşacağım. Neden diye soracak olursanız çok fazla saldırı olacak. En azından 10-12 tane saldırı yaparım ve bunların hepsini koyarsam da video çok uzun sürer. İnşaatçımız boşta değil. Bu video için hemen inşaatçımı boşa çıkartıyorum. Barbar Kralım 6 saat 49 dakika sonra boşa çıkıyormuş. 80 yeşil taşıma kıyıyorum sizler için ve Barbar Kralımı boşa çıkartıyorum. Duvarlarımızı nasıl basacağız? Hemen geldiğimizde 12. seviye duvarlarımızı 5 milyon karşılığında birinci olarak, sonrasında 5 milyon altın olarak ikinci olarak bastım. Üçüncü olarak iksirle basıyorum arkadaşlar. Ve dördüncü olarak tekrar 5 milyon iksirle basıyorum ve ganimetimiz burada bayağı bir düşük seviyeye geliyor. Kara iksirimiz var. Nasıl yapacağız? Depoları dolduracağız. Geleceğim bir 4 duvar daha basacağım. Ondan sonra da olmadı şöyle yaparız. Bir tane de kahraman yükseltmesi yaparız. Çünkü bayağı bir kara iksirimiz var. Tahminimce kara iksir depomuzda dolacaktır. Ordumuzu göstereyim. Ordumuzu şöyle yaptım. 93 tane sinsi goblin var. Yıldırım büyüsü var. Bunu zıplatmaya da çevirebilirim. 1-2 tanesinde olsa içeri girebilmek adına. Bu şekilde bir ordu kullanacağız. Dilerseniz saldırımıza başlayalım. Saldırı yap dedim. İlk köy bu şekilde geldi arkadaşlar. Burayı kaçırmak istemiyorum. Güzel ölü bir köy. Bayağı da ganimeti var. Şimdi nasıl bir yol izleyeceğiz? Sinsi goblinlerimizle yavaştan saldırımıza geçelim. Kara iksir sondasını alsın şuradan. İkişer tane bıraktım. Şuraya bir, şuraya bir, şuraya bir bıraktım.
Gördüğüm sondalara doğru bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi sinsi goblinler dışarıdan yetişebilecek mi? Yetişiyorlar ya, vallahi yetişiyorlar. Şöyle dolaşsın, sıkıntı yok. Orayı da aldık. Alamadığımız yerde de yıldırımımıza başvurup depoları, toplayıcıları, her şeyi boşaltacağız. Zaten bir şey de kalmadı gördüğünüz gibi. Yıldırımlarımızı harcayabiliriz. Şuraya iksir sondasına doğru attım. Şurada da altın toplayıcıya gönderdim. Birer tane daha bıraktım. İçerideki ganimete de bu şekilde ulaşıyoruz. Ne kalmış? Altın ve iksir kalmış. Şuraya bir daha yıldırım gönderelim. Sonuncuya da şöyle yapalım. 2 tane yıldırım bıraktım. Bir de sinsi goblin göndereceğim. Depoya gittiler. O yüzden şöyle yapalım. Kraliçemizi gönderelim. En azından bir vuruş yapsın. 24.000 altın var. O da heba olmasın. Ordu kampını alıyoruz. Şurada özelliğini kullandım. Hızlı bir şekilde ölmesin diye. Büyücü kulesini aldık. Oradan da altın toplayıcıyı aldık. Allah bereket versin dedik ve saldırımızı sonlandırdık. Bir sonraki saldırımıza geçelim. İkinci olarak da güzel bir köy geldi. Hem de çok sevdiğim köylerden. Direkt toplayıcıları dışarı bırakmış. Tahminimce her birine bir tane sinsi goblin atsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Kupamız belki birazcık düşebilir ama onu da toparlarız. Sıkıntı yok. İçeride ganimet görürsek, daha zorlu köyler görürsek orada kahramanlarımıza, klan kalemize, her şeyimize başvururuz. Burada şu an harcamaya gerek yok. Neden diye soracak olursanız gördüğünüz gibi 10-12 tane sinsi goblinle bütün depoları patlattık arkadaşlar. Hani ben duvar basmaları bu şekilde yapıyorum. Zaten dünyanın en fazla duvar basma serilerinde bu şekilde ganimet kasıyorum. Dışarıda bir iksir deposu gördüm. Evet, iksir deposunda da varmış. Oradakini alalım. İçeri çok da zorlamanın bir mantığı yok diye düşünüyorum. 76.000 var. O da içeride kalsın ya. Oraya daha fazla sinsi goblin ya da kahraman harcamak istemedim. Çok basit güzel bir saldırı. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Ölü köylere doyamadık vallahi. Çok güzel ölü köyler geliyor arkadaşlar. Ganimeti kasmanın ne kadar kolay olduğunu gerçekten görebilirsiniz bu videoda da. Zaten sürekli ganimet kasma videoları da atıyorum arkadaşlar. Şöyle sinsi goblinlerimizi yollayalım. Şuraya bir zıplatma atacağım. Evet, sinsi goblinlerimiz rahat girsin içeri doğru. Çünkü içeride bayağı bir toplayıcı var. Dışarıda değil bu sefer. Şöyle desteklerimi atıyorum. Biraz fazla sinsi goblin yollayabiliriz burada. Ama problem değil. Sinsi goblinlerimizi göndermeye devam ediyoruz. Evet, aşağı tarafa doğru gitti. Hem de yukarı doğru gidiyorlar. Şu aşağıdakileri alalım. Şuraya da bir tane zıplatma atıp kalan sinsi goblinlerimi bırakacağım. Klan kalesini bayağıdır harcamadık vallahi. Şuralara da yıldırım atarız. Üsttekileri de sinsi goblinle temizleyelim. Şuraya bir daha gönderiyorum. Depoları bile patlattılar. Bir de toplayıcıları patlatıyorlar. Gördüğünüz gibi direkt ilk hedefleri bu şekilde. Ganimet 100.000 küsür kaldı. Şimdi ne yapalım? Yıldırımımızı alalım. Şurayla pek uğraşmayalım. Yıldırımımız da zaten varmış. Altın kalmış. Altın toplayıcı nerede bakıyorum.
Altın toplayıcıyı göremedim. Göremediğime göre ya belediye binasında depolarda ya da normal depolarda arkadaşlar. O yüzden daha fazla uğraşmayacağım. Asker kaybetmek istemiyorum. Zamandan kaybetmeyelim. Savaşımızı sonlandıralım. Çok güzel bir ganimet daha aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Saldırılarımız son hız devam ediyor. Güzel bir ölü köy daha geldi karşımıza. Şimdi nasıl yapalım, nasıl yapalım? Burada tokmağımızı harcayabiliriz. Tokmağımızı kullanalım. Hatta şöyle üst taraftan göndereceğim. Peşinden Barbar Kral, Kraliçe de bıraktım arkadaşlar. Koruyucumuzu tutuyorum. Şimdilik şöyle sinsi goblinlerimizi destek olarak bırakalım. Alt taraflara gerekirse şöyle yıldırımla da alabiliriz. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Şurayı da yıldırımla alacağım. Evet, aşağıdaki kör noktadaki toplayıcıları yıldırımla indiriyorum arkadaşlar. Şuraya da gönderelim. Evet, sonuncuları da oraya harcadık. Koruyucumuz var. Şimdi alt taraf bayağı bir açıldı. Biz buraya sinsi goblinlerimizi yavaştan bırakalım. Şuradan da koruyucumuzu gönderelim. Koruyucumuzu kara yaptım. Şuradaki altını almak istiyorum. Şöyle kraliçenin özelliğini kullandım. Sinsi goblinlerimi yolladım. Altına doğru ilerlediler. Evet, orası alındı. Şimdiki hedefimiz içeri doğru girmek. Şöyle gönderiyorum askerlerimizi. Koruyucumuz da keşke sinsi goblinlerimize biraz dönseydi ya. Şöyle biraz daha bırakalım. Bir tek iksir kaldı ya zaten. Bir de kara iksir kaldı. İçeriği alamayacağız. Evet, içeriye yetmedi. Görünmezlikleri yetmedi. Alttaki iksiri de aldık. Sadece kara iksir kaldı. Zaten kara iksir almamıza gerek yok. Depomuz dolmuş arkadaşlar. Teslim oluyorum ve savaştan çıkıyorum. Çok güzel bir ganimet. Muhteşem bir köy buldum. Gerçekten çok güzel. Her şeyi dışarı bırakmış. Zaten sinsi goblinlerimiz belli bir süre görünmez olduğu için çok kolay bir şekilde alacağız. İkinci kademedeki toplayıcılara gönderiyorum. Şu şekilde parça parça bıraktım. Depolara da gönderiyorum. Evet, şurada bir tane kalmış. Onu bırakmayalım. Kara iksir almamıza gerek yok. Zaten boşa gidiyor. Hemen alttaki şu depoları da patlatalım. Altınlara yolladık. Belediye binası nerede? Evet, belediye binasını da alalım arkadaşlar. Çünkü saldırılarımızda bayağı bir kupa kaybettik. Onu yerine koyalım en azından. Birazcık toparlayalım. Bir şey kalmadı. Şimdi şuradaki depoları unutmayalım. Depoları da alalım. Yukarıdan belediye ne durumda? Oraya iki tane daha gönderdim. Zamandan şeyi göremedim. Heh, aldık orayı da. Sıkıntı yok. Alttaki iksir ve altın depolarını da aldıktan sonra sanki bir şey kalmıyor. Evet, bu depolar da patladı. 20 bin 20 bin nerede? Klan Kalesi'nde. Hadi onu da aç gözlük yapıp alalım ya. Onu da alalım. Niye bırakalım ki içeride? Yolladım 2-3 tane. Peşinden bir daha gönderdim. Ve Klan Kalesi'ni de an itibariyle patlattık. Ganimeti yaladık, yuttuk. Savaşı bitir diyorum. Savaşı sonlandırıyorum. Güzel bir ganimet oldu. Bir sonraki savaşımıza geçelim.
Çok güzel bir ganimet daha geldi arkadaşlar. Fakat iksir toplayıcıları, altın toplayıcıları, depolar, her şey içeride. O yüzden dedim ki bir de içeri girelim bir ganimet için. Hep dışarıdan topladık ettik. Burada da içeriği zorlayalım. Şimdi 3 tane yıldırımımız var. Şuraya bir gönderiyorum. 2 tane toplayıcıyı aldım oradan. Kara iksirle zaten işimiz yok değil mi arkadaşlar? Şuradaki ganimetleri de alalım. İksir toplayıcıları indirdik. Şimdi şuradan gönderelim. Ya o kara iksir sondasına gitme ama yapacakları da bir şey yok. En yakın orası. Şuradan gönderdik. Şimdi nasıl yapalım? Direkt saldırıya başlayalım da. Şuradan başlayalım hadi ya. Ne olacak sanki? Gönderdim koruyucuyu da. Sinsi goblinlerimi bırakmaya başladım. Koruyucu nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim. Şurada bir zıplatma attım. Tamamdır. Göndermeye devam ediyorum. Şuradaki ganimetler kaldı. Oraya da şöyle gönderdim şuradan. Evet, bir tane daha zıplatmamız bulunuyor. Şöyle gönderdim onu da. Olabildiğince ganimeti alacağız. Kara iksir sondalarına gidiyorlar. İnatla sinsi goblinlerimiz. Evet, depolara geldik. Aldık ya, bayağı yine aldık arkadaşlar. Sinsi goblin olmasına rağmen güzel ganimet aldık. Belediyeyi bile indirdiler yani. Bakar mısınız? Koruyucuyu erken bastım. Koruyucu biraz böyle saçma sapan sağa sola yalpalar gibi geldi. O yüzden basayım dedim. Güzel, bayağı bir ganimet aldık. Sadece şu taraf kaldı. O kadarına da yapacak bir şeyimiz yok. Yıldırımlarımız biraz daha çıkmış olsaydı şuralardaki ganimeti de bırakmazdık. Hızlı bir şekilde yıldırımla indirirdik. Sıkıntı yok. Bir tane de yıldızımızı aldık. Güzel de ganimet aldık. Saldırılarımıza devam edelim. Ölü köy olmamasına rağmen ganimeti çok güzel alacağız arkadaşlar. Neden sinsi goblin kullanıyoruz? Şimdi goblinlerimizi aldık. Şuradan yollayalım. Duvarı parçalasınlar önce. Daha sonrasında da altın toplayıcılara ulaşalım. Yıldırımlarımız da var. Hiç problem yok. Şuradan da birazcık duvar parçalamak adına gönderiyorum. Şuraya gönderdim. Bir daha. İksir deposu var. Depoyu da alalım. Depoda da olabilir çünkü ganimet. Sinsi goblinlerimizi göndermeye devam edeceğiz. Şunlar ölsün, büyücü kulesinin hasarını almasınlar. Evet, arkadan bir parti daha yolladım. Oradaki altın toplayıcılar her türlü inecektir. Son bir tane kaldı. Onu da aldık. Güzel. Şimdi şuradaki depolarda var mı? Onu düşünüyorum. Yok. Neden diye sorarsanız 95.000 kalmış. O da bir tane altın toplayıcı da olabilir. Yoksa da nerededir? Depolardadır. O yüzden <laughs> şuradan gönderelim. O 95.000'e bile göz diktim arkadaşlar. Şuradaki iksiri alalım. Evet, buradaki birinci duvarımız patladı. Şuraya biraz daha gönderiyorum. Tokmağımızı nereden gönderelim? Tokmağı da şu taraftan göndereceğim. Arkadan kahramanları bırakacağım. İksir almamız lazım. Çünkü koruyucumuzu da gönderdik derken gönderemedik. Şimdi gönderdik. Tamamdır.
Şimdi arkadan hemen goblinlerimizi yollayalım. Depoya gitmeyin çocuklar. Neden oraya gidiyorsunuz? Şurada koruyucunun özelliğini bastım. Şuraya hemen yıldırım attım. O tarafı indirdim. 145.000 kalmış zaten. Bir şey de kalmamış. Şuraya bir yıldırım takviyesi atıyorum. Barbar kralımız da hayatta, kraliçemiz de hayatta. Çok güzel. Ganimet zaten kalmadı. Sadece kara iksir kaldı. Onu da almıyoruz zaten bildiğiniz gibi. Evet, artık çıkış sağlayabiliriz. Kahramanlarımızın da boşuna ölmesine gerek yok. Mükemmel bir ganimet aldık. Son bir saldırı daha yapsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hemen son saldırımıza geçelim. Ölüköy geliyor karşımıza. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Şimdi buradaki bütün iksiri almamız lazım. Çünkü bütün iksiri alırsak ucu ucuna 10 milyona tamamlamış oluyoruz. Altından dolayı bir sıkıntımız yok. Şöyle sinsi goblinlerimizle başlayalım. Şimdi şurayı zaten goblinlerimizle alırız. Buradan goblin sürümüzü yolluyoruz. Şuradan da goblin sürümüzü yolluyoruz. Hemen iksir depolarını, pardon iksir toplayıcıları patlatıyoruz. Şöyle gönderdim. Evet, iksir toplayıcılar bir bir iniyor arkadaşlar. Şuraya bir takviye daha attım. Şu an kaç olduk? 9 milyon 700 küsür bine geldik. İki tane daha yolladım. Klan kalesini bıraktım. Barbar Kral, Kraliçe ve koruyucu takviyesi. Bundan sonrası geldi zaten. Aldık bütün ganimeti. Bütün sinsi goblinleri yolladım. Koruyucunun da özelliğini bastım. Şuradaki altınlara yıldırımı vurdum. Şuraya da yıldırım vurdum. İki tane ve ganimeti yaladık yuttuk. 27 tane de sinsi goblinimiz boşta şu an. Onları kullanmamıza da bir gerek var mı? Yok. 52 bin altın kalmış. O nerede? Şurada. Oraya da bir tane hemen yıldırım gönderdim. Barbar kralımız geliyor. Hadi 6000 için bir yıldırım daha patlattım. Ve buradaki ganimeti de temizledik. 10 milyonun üzerine çıktık. Hem altın hem de iksirde. Şimdi ne yapacağım? Bayağı kupa kaybetmiştik. Normalde göndermezdim fakat köyü bayağı bir temizledik arkadaşlar. Bekleyelim birazcık. Kraliçemiz yüzde toplasın ve %50 yapalım. En azından bir tane yıldız alalım. Kupamız biraz da yükselmiş olsun. Sinsi Goblin göndermeyelim değil mi? Evet, şuraya gidecek çünkü. Kraliçemiz çok güzel belediye binasını alıyor. Özelliğini bastım şöyle. Hatta yıldırımları da kullanmayı düşünüyorum. %50 yaparsak daha da güzel olur. Şöyle gönderelim. 48 olduk ya. Vallahi 48 olduk. Şimdi ikinci yıldızı almak için elimden geleni yapacağım. Bunları da gönderiyorum. Kupamız çünkü birazcık yükselsin arkadaşlar. Dediğim gibi çok da uğraşmayalım. 49 olduk. Şimdi nereye gidiyorlar? Şuradaki kara iksir sondasına gidecekler. Öfke atmayacağım. Bir tane yıldırım atıyorum.
Daha kolaylaşsın işleri. Şuradan kalan sinsi goblinlerimi de bıraktım. 2 tane yeterli olacaktır. Onlar da aldı. %50'yi tamamladık ve savaşı sonlandır dedim. Güzel bir ganimet aldık. Bonus geldi. 13.600'e 13.600, çok da bir etkisi yok açıkçası. Şimdi ordu basabileceğiz mi? 10 milyonun ucunda basalım. Evet, 10 milyon 60 oldu. 2 tane duvar basacağımız için dikkatli basmamız gerekiyor. 10 milyon 28 bin oldu. Şöyle biraz daha bassak 10 milyon 14 bin oldu. Biraz daha basıyorum. 10 milyon 4 oldu. Hemen şöyle biraz daha bastım. Olmadı. Birazcık silelim. Şöyle yapalım. Evet, tam 10 milyonu olsun. Öyle yapacağım. İnat ettim. Heh, tamam oldu. Ayarladık arkadaşlar. Şimdi 4 tane duvarımızı daha basıyoruz. Şuraya geldik. 5 milyon altın. 5 milyon altın. Sonra geliyorum. Şu köşeyi yükseltelim. 5 milyon iksir ve 5 milyon iksir daha bastık. Toplamda 4 4 olmak üzere 8 tane 12. seviye duvarımızı 13. seviyeye yükselttik arkadaşlar. Sıkıysa yapın yeni bir bölümü daha sona ermiş bulunmakta. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bu sizin elinizde, söylemiştim. Umarım eğlenmişsinizdir. Emre Kara'ya da şimdiden kolay gelsin diyorum. Bol şans diliyorum. Birazcık yoruyor. Kusura bakma Emre'cim. Fakat köylerimiz de gelişiyor. Güzel bir video olacağına eminim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.